Abi niye bağımsız?
Vallahi niye bağımsız çıktım? Güzel bir soru. Şöyle, şimdi aslında bir partiyle çıkılabilir.
Evet.
Partilere de saygım var. Bütün partilere eşit mesafedeyim. Herkesin bir dünya görüşü var.
Evet.
Beğendiği parti var. Ben de bazı partileri beğendim. O partilerle yol yürüdüm. Beğendiğim partiler hala vardır ama son dönemde özellikle bütün partiler birbirine benzedi.
Evet.
Özellikle ittifak sürecinde maalesef kimyası bozuldu partilerin ve tabii ki beğendiğimiz partiler belki hala daha bir dünya görüşü var ve bir grubu temsil ediyorlar.
Evet.
Dediğim gibi saygı duyuyorum ama özellikle Güzelbahçemiz için çok uzun süredir kafa yoruyorum ve ben bir parti ile Güzelbahçemizin problemlerinin çözülemeyeceğini, daha çok herkese eşit mesafede bağımsız bir belediye başkanının ama Güzelbahçeli bağımsız bir belediye başkanının Güzelbahçemize daha faydalı olabileceğine inandım. Bu vesileyle de bununla alakalı özellikle son dönemde Güzelbahçe'nin de ihtiyacı doğunca kendi konjonktürü gereği olan gelişmelerden dolayı bu ikisi örtüştü ve bağımsızlık kaçınılmaz oldu.
Evet.
Tek endişem birden fazla bağımsızın çıkmasıydı. Çünkü birden fazla bağımsız çıkarsa Güzelbahçemize fazla olurdu.
Bir tane sensin herhalde.
O yüzden evet, o yüzden son ana kadar bekledim. Başka bir bağımsız çıkmayınca da Güzelbahçemizin de son dönem yaşadığı durumlara sen de hakimsin.
Evet, evet.
Güzelbahçemize reva görülen durumlara. Güzelbahçemizin bunu hak etmediğini, Güzelbahçemizin sahipsiz olmadığını, Güzelbahçemizin birisi tarafından sahiplenilmesi gerektiğini düşündüm ve bağımsız olarak çıktım. Başta evet herkes bir tuhaf karşıladı. Çünkü bağımsızlık genelde Doğu kültürümüzde var malum. Bir aşiret reisi çıkar.
Evet, evet.
O aşiret reisinin arkasında işte o aynı aşirete mensup çok fazla sayıda insan olduğu için o bağımsızlık da bir yere ulaşabilir ama Batı kültüründe, bizim kültürümüzde, özellikle bizim Güzelbahçemiz Batı'nın da batısı.
Mensuplar. Evet.
Bağımsızlık pek bilinen bir şey değildi ama benim bağımsızlık anlayışım şu, Güzelbahçe'ye de yakışacağına inanıyorum. Bir grubun desteklediği, o sebeple bağımsız olarak seçilebilme ihtimali olan bağımsız değil, tam tersi herkese eşit mesafede olduğu için ve Güzelbahçe'ye yakışacağını düşündüğüm için ve Güzelbahçe'ye daha iyi geleceğini düşündüğüm için bağımsız adayı destekleyeceklerine inanıyorum.
Evet, evet.
Özellikle Güzelbahçe'nin insanını iyi tanıyorum.
Evet.
Entelektüel seviyesini biliyorum ve ben iyi bir destek alacağıma inanıyorum. Hatta bu 17-18 adaylı yarışta herkesin belirli oranda oy alacağı da düşünülürse, geçen seçimdeki oy oranları da düşün, oy oranları çok fazla oy oranları sadece belli başlı partilere dağılmayacağı düşünülürse
Evet.
Çok büyük bir farkla değil tabii, o kadar da iddialı olmak doğru değil ama az bir oy farkıyla da olsa ben seçimi kazanacağıma inanıyorum.
Evet.
İnanmadığım bir yolda
Evet.
yürümüyorum. Bağımsızlığın durumu da bu kardeşim.
Hayırlı uğurlu olsun abi, ne diyelim.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Yanındayız. Desteklerimiz senin abi.
Allah razı olsun. Eksik olma.
Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim abi.